İngiltere'de günün haberi Başbakan Boris Johnson'ın hastaneden taburcu olması. Evet, Başbakan Boris Johnson koronavirüsü yendi ve hastaneden çıktı. Çıkar çıkmaz da mini bir ulusa sesleniş videosu kaydederek sosyal medyasından paylaştı. Ve hastalığın etkisi altındayken aynısını yaptığında, kendi cep telefonuyla videolar çekip paylaştığında e, çok da iyi görünmüyordu. Bu sefer sağlıklı olduğu yüzünden ve konuşmasından belliydi. beş dakikalık videoda hayatımı N H S yani İngiltere'nin sağlık çalışanlarının e, sağlık hizmetlerine borçluyum dedi ve onlara duyduğu minneti tarif edecek kelime bulmakta zorlandığını söyledi. Tüm İngiltere'yi sosyal mesafe kurallarına uydukları için tebrik ediyorum, e, teşekkür etti. Gösterilen çabayı ve fedakarlığı övdü Boris Johnson. Başbakan Saint Thomas Hastanesi'nde üç günü yoğun bakımda olmak üzere toplamda yedi gün tedavi görmüş oldu. Koronavirüsle savaşta canlarını hiçe sayarak her gün işbaşı yapan sağlık çalışanlarını öve öve bitiremedi ve doktorlar ve hemşireler değil sadece, temizlik çalışanları, aşçılar, hasta bakıcılar, fizyoterapistler, röntgen teknisyenleri, eczacılar, etrafta o an aklına gelen kim varsa gördüğü hastanede hepsine tek tek teşekkür etti. İngiltere Sağlık Hizmetleri cesur ve görevine bağlı bu çalışanlarıyla yenilmez dedi. Başbakan hatta bazılarına ismen teşekkür etti. Kendisiyle ilgilenen Nick adlı doktora birkaç gün önce onu yaşatan hayati kararı aldığı için ona duyduğum minneti ömür, ömür boyu unutamayacağım dedi. Unuttuğu varsa özür dileyerek Paul Ling, Shannon, Emily, Angel ve Connie ve Becky ve Rachel ve Nikki ve Ann diye devam etti teşekkürüne sağlık çalışanlarına. İşlerin ters gittiği zaman başucunda nöbet tutan iki hemşireyi överken e, umarım onlar için bunu söylememin bir sakıncası yoktur diyerek onlara da teşekkür etti. Yeni Zelandalı Jenny ve Portekizli Louis adlı hemşirelerin ismini verdi. Başucunda nöbet tutmuşlar işler ters giderse diye Başba- Başbakan yoğun bakımdayken. Başbakan taburcu oldu ama dinlenmeye devam edecek. Nerede? Londra'ya iki buçuk saat mesafede Chequers adlı Başbakanlık inziva konutunda kalacak ve böylece bu da demek oluyor ki yerine zaten vekaleten bakan Dışişleri Bakanı Dominic Raab İngiltere'nin koronavirüsle mücadelesine devam eden isim olacak. Sosyal mesafe kısıtlamaları ve sokağa çıkma yasaklarını o gözden geçirecek. Bu hafta sonuna doğru bunlarla ilgili yeni bir karar verilmesi bekleniyor. Çünkü yinelenmesi gerekiyor. üç haftalık karardı. Şimdi o üç haftanın sonu bu hafta sonu, gelecek hafta sonu gelecek.
İngiltere'de şu anda bir sokağa çıkma yasağı yok gördüğünüz üzere. Otomobiller geçiyor, otobüsler geçiyor, etraftan yayalar var ama kısıtlamalar var. Sadece belli sebeplerle, o da alışveriş, mağdur birine yardım etmek, günde bir kez spor ya da öncelikli işlerde çalışıyorsanız o da günde bir kere işe gitmek ve gelmek kaydıyla. Başbakan ayrıca havaların böylesi güzel ve cazibesine aldanmayıp evinde oturan ve güneşin tadını sadece e, evlerinin arka bahçesindeki e, arka bahçesinde güneşin tadını çıkaran İngilizlere ayrıca çok çok teşekkür etti. Doğrusunu yapıyorsunuz, inançla, sabırla e, ve sadece kendinizin değil başkalarının hayatını da koruyorsunuz böylece dedi. Bu Paskalya günü bunu yapmaya değdiğini ileride göreceksiniz, buna değer diyerek de devam etti konuşmasına. Böylesi büyük rakamlarla ölenlere her gün üzülürken bir yandan da mücadelenin bir türlü sonunun gelmeyeceği duygusu, duygusuna rağmen aslında ulus olarak inanılmaz bir ilerleme kaydettik dedi Başbakan. Hele hala tam olarak bilmediğimiz, tanımadığımız bir düşmanla kendimizi adeta bir savaşın içinde bulduk dedi. İngiliz sağlık hizmetleri çalışanlarını virüse karşı canlı kalkan vazifesi görerek İngiliz halkını korudukları için tekrar tekrar övdü Boris Johnson. Başbakan Boris Johnson'a hastalığı sırasında dünyanın her yerinden, her ism, e, her e, katından isimler geçmiş olsun dileklerinde, dualarında, e, temennilerinde bulundular. Kraliçe, e, Kraliçe Başbakan Aklım Başbakan ve ailesiyle otuz iki yaşındaki şu an altı aylık hamile olan nişanlısında demişti. Hamile nişanlısına, hamile nişanlısı Johnson'a hastanedeyken mektuplar, bir de bekledikleri bebeğin ultrason fotoğraflarını göndermişti moral olsun diye. Hastaneden çıkışta o da sağlık çalışanlarına ne kadar teşekkür etsek az dedi. Carrie Symonds, otuz iki yaşındaki ve şu an altı aylık hamile bebek bekleyen Boris Johnson'ın İngiliz Başbakanı'nın nişanlısı ve geçen haftaki hislerini sorduklarında e, gerçekten çok karanlık zamanlar yaşadım diyerek ifade etti. Şimdi yakınları aynı durumda olanlar için dua ediyorum diyerek sözlerini sona erdirdi e, Başbakan Boris Johnson'ın Boris Johnson'ın nişanlısı. İsterseniz e, bugünkü koronavirüs İngiltere bilançosunu vererek e, sizlerle İngiltere gündemini, İngiltere günlüğüne noktayı koyalım. Bugün yedi yüz otuz yedi can daha aldı koronavirüs. Sadece yirmi dört saat içerisinde tüm İngiltere'de ve toplam rakam şu anda on bin altı yüz on ikiyi bulmuş oldu. Şu anda koronavirüs teşhisiyle evlerinde ya da hastanede tedavi görenlerin sayısı ise seksen dört bin iki yüz yüz yetmiş dokuz oldu. Şimdilik İngiltere günlüğünden bu kadar. Devam eden günlerde yine sizlerle bu bilgileri paylaşacağız. Ben Deniz Barış Çimen, Amerika'nın Sesi adına sizlere İngiliz, İngiltere'nin günlüğünü anlattım.